4. Murat Han'ın kardeşi olan Sultan İbrahim zamanında hem karada hem de denizde çok ciddi zaferler elde edildi. Donanma-i Hümayun İspanya taraflarına geniş çaplı bir askeri harekat başlattı. Klori bölgesindeki kafirler çok ağır bir yenilgiye uğradı. Zira mücahitler kara tarafına yaptıkları çıkarmalarda düşmanların yerleşim yerlerini ve gelir elde ettikleri bütün yerleri talan ettiler. Bu vesileyle düşmanlara maddi yönden çok ciddi zararlar verildi. Mücahitler seferlerine devam ederek Kotoron şehrinin bulunduğu noktaya geldiler. Bu şehrin önlerinde, yani deniz tarafında büyük bir düşman kalyonuyla karşılaştılar. Bu kalyon İslam donanmasını gördüğü zaman hemen liman tarafına, kalenin bulunduğu noktaya doğru ilerleyerek güvenli bir alana geçmeye çalıştı. Kotoron kalesinde bulunan düşmanlar ise sahil bölgesine yığılarak bu gemiyi kurtarmaya çalıştılar. En nihayetinde Donanma-i Hümayun'daki 10 tane kadırga bu gemiyi yakalamayı başardı. Gaziler bu büyük düşman gemisini yakaladıklarında da büyük bir ganimetle karşılaştılar. Çünkü bu geminin içi çok değerli, yani maddi değeri yüksek malzemelerle doluydu. Bu süreçlerden sonra deniz tarafında bir düşman gemisi daha görüldü. Piyale Paşa'nın adaşı olan kaptan bu geminin peşine düştü. Tabi Piyale Paşa Cebre Fatihi olan Piyale Paşa değil. Bu başka Piyale. İkisinin de ismi aynı. Her neyse deniz tarafındaki o kalyonun, o yelkenlinin peşine düştü. Düşman gemisi bir yandan kaçmaya çalışıyor, bir yandan da geminin arka tarafında bulunan toplarla Müslüman gemilerini geri püskürtmeye çalışıyordu. Kovalamaca esnasında karşılıklı top atışı meydana geldi. Sonuç olarak gaziler hızlı harp tekneleri vasıtasıyla bu gemiyi yakalamayı başardılar. Gaziler geminin içerisine atlayarak onu fethetti. Tabii bu savaşların da farklı farklı yöntemleri ve taktikleri var. Teknikleri oldukça farklı. Kale fetheder gibi gemi fethediyorlar.
Diğer taraftan kara tarafındaki evlerin yakılması, düşmanların yerleşim yerlerinin talan edilmesi de tamamıyla Haçlı kumandanlarının yaptıkları faaliyetler sebebiyle meydana gelmiş bir olay. Onların savaş konusunda bu kadar ısrarcı davranması, ehli İslam'a karşı bu kadar büyük bir düşmanlık beslemesi sebebiyle savaş ateşi hiç olmadığı kadar alevleniyor. Onların çıkardıkları savaşlar sebebiyle arada masum insanlar da eziliyor maalesef. General dedikleri o kaltabanların yaptığı hatalar sebebiyle bazen binlerce mazlum heder oluyor. Yani siz her ne kadar muharebe konusunda, çatışma konusunda titizlik gösterseniz de karşı tarafın yaptığı ihmaller sebebiyle maalesef acı olaylar meydana gelebiliyor. Dolayısıyla tarih boyunca meydana gelen muharebelerde kafir komutanlarının yaptığı ihmaller, onların yaptığı ihmaller ve suistimaller sebebiyle maalesef bazı zamanlarda yüzlerce mazlumun canı yanabiliyor. Konumuza devam edecek olursak, Leventler karşılaştıkları kalyonları teslim aldılar. Gaziler Kıbrıs taraflarına geldikleri zaman 4 tane Malta gemisi yakaladılar. Yani Malta adasındaki Haçlıların 4 gemisine el koydular. Tabii bütün bunlar çok ciddi başarılar. Daha sonrasında ise Midilli adasına yöneldiler. Allah'ın tevfikiyle yapılan bu seferde önemli başarılar elde edildi. Düşmanlara maddi yönden çok ağır zayiatlar verdirildi. Bu sefer yaklaşık 6 ay sürdü. Piyale Paşa bu sefer vesilesiyle vezirlik makamına yükseldi. Bütün bu süreçlerden sonra İskenderiye taraflarında bir takım felaketler meydana geldi. Gaziler burada bir kalyon inşa etmişlerdi ve bu kalyonu denize indirmeyi planlamaktaydılar. Bu kalyonu denize indirebilmek için oraya yüzlerce esir gönderildi. Bu esirlerin gidişi esnasında bir takım ihmaller yaptılar. Yani komutanlar yüzlerce esiri oraya gönderirken maalesef bir takım hatalarda bulundu.
Liman taraflarında çok sayıda çekiç vardı. Yani oraya bir bölgeye inşaat malzemesi olarak çok sayıda çekici tepe halinde yığmışlar. Ve esirler de bunların yanından geçiyor. Yani gerçekten çok tehlikeli bir şey. O yüzlerce Haçlı esiri dakikalar içerisinde bu çekiçlere el koydular. O büyük çekiçlerle etraflarında bulunan Müslümanları şehit etmeye başladılar. Tabiri caizse yapılan bir ihmal sebebiyle esirler silahlandı. Daha sonrasında ise orada bulunan gemileri ele geçirdiler. Kafirler gemileri ele geçirdikten sonra hızla oradan kaçmaya başladı. Orada bulunan Müslümanlar kaçan esirlerin arkasından top atışları yapmaya başladı. Bu top atışları vesilesiyle iki gemi sulara gömüldü. Lakin diğerleri kaçmayı başardı. Yapılan bu ihmal sebebiyle birkaç tane gemi maalesef elden çıktı. Söylendiği gibi iki tanesi top atışları sebebiyle batırıldı. Diğerleri ise içindeki esirlerle beraber Frengistan'a doğru kaçmayı başardı maalesef. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz ki yapılan küçük bir ihmal büyük bir felakete sebep olabiliyor. Cenab-ı Hak muhafaza etsin. Tabii esirlerin bu isyanı sırasında oradaki Müslümanlardan da bazıları şehit oldu.